I've been patient.
Konya üçüncü Ana Jet Üssü ve işi Cahit Zarifoğlu Anadolu Lisesi'ne öğrencilerine kapılarını açtı. Bugün Konya üçüncü Ana Jet Üssü'nde SoloTürk'ü ziyarete geldik. Bizim için muhteşem bir gösteri yaptı. Gösteri de şu anda sonlandı. Öğrencilerimiz için çok büyük bir deneyim oldu. Az sonra da
SoloTürk gösteri pilotu Yasin Dikkule iniş için yaklaşıyor.
Türk Yıldızları bizim için bir gösteri yapacak. Konya üçüncü Ana Jet Üssü'ne çok teşekkür ediyoruz. Değerli komutanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Ee, bizi burada çok muhteşem bir şekilde ağırladılar. Ve ilk defa bir e, olay gerçekleşti. SoloTürk gösteri uçağının biri aşağıda bizim yanımızda dururken biri de gökyüzünde bizim için gösteri yaptı. Ve e, daha böyle ilk defa bir olay oldu. Çok teşekkür ediyoruz değerli pilotlarımıza ve komutanlarımıza.